Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz yine harika bir lezzet peşindeyiz. Görmüş olduğunuz üzere malzemelerimizi hazırladık. Bugün pastane poğaçası yapıyoruz arkadaşlar. Önceden çıkartmış olduğumuz margarinimizi koyduk kabımıza hemen. Yarım su bardağı sıvı suyumuzu ilave ettik.
Ilık suyumuz anneciğim.
Hemen şekerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bugün pastane poğaçası, pofuduk pofuduk bir poğaçamız.
Anneciğim yağımız bu köşede duracak. Şimdi şekerle ılık suyumuzu ve mayamızı karıştıracağım ki güzel kabarsın.
Güzelce karıştıralım arkadaşlar. 5 dakikada dinlenecek, kabaracak. Daha sonra diğer malzemelerimizi ilave edip poğaçamızın hamurunu güzelce yoğuracağız. Sonra bezelerimizi yapıp tespih mayası yapıp daha sonra poğaçalarımız hazır olmuş olacak. Arkadaşlar 5 dakikada bekledik. Margarinimizi ezdik. Yumurtamızı, tuzumuzu ilave ettik. Bunları güzelce karıştırsın annem. Poğaçamızın hamurunu hazırlayalım. Sizlere kıvamını göstereyim. Arkadaşlar poğaçamızın hamuru hazır. Gayet güzel oldu. Yumuşak bir hamur oldu değil mi anne?
Evet anneciğim.
Biraz aşağıdan gösterirsin anne.
<laughs>
Evet, görüyorsun yumuşak bir hamur oldu. 5-10 dakika kadar dinlenecek arkadaşlar. Daha sonra bezelerimizi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar poğaçamızın hamuru geldi. Şimdi bezeleri yapmaya başlayacağız. Hemen tespimizi buraya hazırladım. Ben yağlı kağıdımızı sereyim. Annem de hemen hamurumuzu boşalttı. Her zamanki elimizi aldık. Soframızı serdik. Hamur keseceğimiz elimizde. Annem güzelce bezelerimizi yapsın. Büyük mü küçük mü olacak anne?
Göstereceğim şimdi anneciğim.
Osman gel. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Annemin kayınvalidesi geldi. Oğlunu soruyor. O yüzden ben de o arayı kapattım. Kulakları duymuyor çünkü. Evet. Bezelerimizi bu şekilde ne büyük ne küçük tam ortasında bir poğaça bezesi yapıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel oluyor bu poğaçamız.
Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Şimdi hemen tepsilerimize koyalım. Arkadaşlar bezelerimizi yaptık. El mayasını beklettik. Tepsi mayalasını. Şimdi bu şekilde elimizle bastıracağız. Daha sonra yumurta sarısını sürüp biraz da o şekilde bekleteceğiz. Ondan sonra fırına verip güzelce altını üstünü pişireceğiz inşallah. Annem yapsın hepsini, ben de sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, üzerine bastırdık. Yumurta sarımızı sürüyoruz. Biraz da bu şekilde bekleteceğiz. Daha sonra 175 derecede fırında alt üstü kızarana kadar güzelce pişireceğiz.
Hepsini sürelim. Fırına girerken aşamasını sizlere göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şahane poğaçalarımız hazır. Görüyorsunuz. Gayet alt üstü güzelce pişirdik. Yumuşacık pastane poğaçalarımız hazır. Annemin ellerine sağlık. Sizlerin de şimdiden ellerinize sağlık arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.